Karaköprü İlçe Müftülüğü olarak Kadir Gecenizin hayırlara, iyiliklere ve güzelliklere vesile olmasını Yüce Rabbimizden temenni ederiz. Sizlere, ailenize ve alemi İslam'a iyilikler, lütuflar, dünya ve ahiret saadetine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ederiz. İçerisinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni de barındırmaktadır. Biz Yüce Rabbimize kulluk yaparken ve dualarımızı niyaz buyururken, Allah'ım senin rızan için oruç tutuyoruz. Ey Ramazan orucu, sen de Allah rızası için bizi sımsıkı tut. Bu vesileyle Ramazan ayı içerisinde bulunan Kadir Gecesi'ni idrak edebilmek, onun feyzinden, bereketinden, sevap ve hasanatından faydalanabilmek için bu son on günü teyakkuzda geçirmek, ibadet ile, zikir ile rızayı bari'yi yakalamak için büyük bir fırsattır. Yüce Allah Kadir Gecesi'ni hakkıyla eda eden ve o geceye nail olan bahtiyar kullarından eylesin.